Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dark Deception <laughs> oynayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dark Deception'ın mobil versiyonunu oynayacağım da, yani Dark Deception'ın sahtesinin sahtesi diyebilirim. Öyle yani arkadaşlar, böyle bir tane fan yapımı oyun buldum Dark Maze adı altında. Yani link vermeme bence gerek yok çünkü direkt Play Store'a, Google Play'e falan giderseniz Dark Maze yazın. Yani bu çıkar arkadaşlar. Yani burada chapter mapter, evet, reklam da çıkıyor yani. Maalesef böyle oyunda reklam hiç eksik olmaz. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3, 4 chapter'lar falan var. Yani bire bir basalım <laughs> arkadaşlar, öyle gidelim. Evet, gördüğünüz gibi. Sensitivity çok kötü. Hangisi sensitivity? Ben yani şu an dil seçeneği vardı mı? Ben değiştirmedim. Durun bir. Bura herhalde menü. Aynen. Opsiyon. Yok ya, dil seçeneği yok. Neyse oyunu değiştiririz. New game diyelim. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Tamam. Ya abi andırıyor ya. Yalan yok. Sahtesinin sahtesi dedim ama. Yani sahte olduğu belli. Mesela bu deseler mobil versiyonu çıktı. Dark Deception al oyna deseler bak bu sahte derim ama yapmışlar yani. Güzel bir şey olmuş. Daha oynamadım ama neyse. Burada malağı yapmamışlar. Yukarı falan çıkamıyoruz. Üşenmişler herhalde, ne bileyim. Gözü kapalı. O zaman arkadaşlar biz maymun portalımıza girelim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın ve maymun. Evet. Yalnız iyi gibi ya. Bakın buralar falan iyi olmuş. Ve maymun. Ya abi keşke burayı da şey yapsalardı. Oha. Nereye gidiyor lan onlar? Neyse. Keşke şöyle yapsalardı. Mesela giriyoruz ya, öyle maymun resmi çıksaydı. Direkt öyle bir tane şey çıktı. Neyse gidelim. Hızlı gidiyor. Sensitivity şu herhalde, ne bileyim. Durun bir şöyle sıfırlayalım. Japonca bilmediğim için ya da neyse artık. Yok bu değil ya. Bu mu?
He, bu bak. Aynen bu sensitivity. Tamam, niye öyle sesler geliyor? Girelim. Ve bu düşmedi. Burada bu düşecekti. Niye düşmedin? Üşenmişler. Lan çok lag yapıyor şu an. Evet, gördüğünüz gibi maymun var ama gerçek oyunda gözükmüyordu. Burada gözüküyor. Çok fazla reklam var. Kesip kesip duracağım. Ne oldu az önce? Neyse, maymun da bağırmadı. Girelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Evet. Bu arada arkadaşlar tableti böyle uzaklaştırabiliyorsunuz yanda. Güzel olmuş. Keşke Super Dark Deception'da da olsa. 300 tane var. Normal oyunda 289 vardı. Arkadaşlar direkt başlıyoruz. Bakın böyle öyle kırıl, bak böyle kırılıyor. Kapı açar gibi. Neyse arkadaşlar, o zaman başla. Oo! <laughs> Şey yağmuruna tutulduk. Elmas yağmuruna. Arka arkaya. Evet. Şimdi toplayalım bu 300'ü. Bakalım ne olacak. Ya sensitivity çok full yap sensitivity'yi. Aa! Maymun geliyor. Maymun! Şu sensitivity'yi ayarlamam lazım ya. Yoksa neyse artık dönerken çok şey... Ne oldu lan? Bas. Oo, selamünaleyküm. Geliyor mu bir? Lan içeri kadar girdik oğlum. Lan! Ya yemin ediyorum bug oldu ya. Kesmem lazım ya çok. Yani oyunda bu kadar reklam olmasa güzel olurdu ama neyse. Neyse. 3 canımız mı kaldı? 2 canımız mı kaldı bilmiyorum. 4 mü yazıyordu orada? Neyse. Evet, maymun sesini duydum. Arkamdan bir maymun geliyor. Allah! Dön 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 dön. Allah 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 Allah. Evet. Her şey burada Japonca ya da Çince, neyse artık. Dön. Dön. Aa! Evet. Evet, koş koş koş. Al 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 al. Evet, şu an düşmanların yerlerini görebiliyoruz. Aynen orada. Tamam, bunu da yapmışlar, güzel olmuş. Şimdi şöyle. Ama herhalde bir tane <laughs> maymun var. Çok kolay olmuş. Ya da neyse. Evet. Şimdi şuradan al şunları. Al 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 al. Şimdi şuraya git. Maymun yakında. Lan yerini göremiyoruz. Bas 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 bas.
O tam 84 tane kaldı. Aa, geliyor. Gel sen fake atacağım. Ananı satayım, iki tane. Ulan bir de ben bir tane var dedim. Kaç lan? Dur, uzaklaştır kamerayı. Kamerayı diyorum, tablet işte. Umarım ölmeyiz. Koş. Bas bas bas. Al al al. Topla topla lan. Selamünaleyküm. Alsam mı alsam mı? Kaç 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 kaç. 23 tane kaldı. Azıcık kaldı. Buradan boss gelir. Yani gelir mi bilmiyorum ama bu oyunda. Evet, orada geliyor, orada geliyor. Ve 6 tane, 6 tane, 6'sı nerede? Şu an tabelaya bakarak gidiyorum. Tabela mı? Tablet işte. Yok abi, hiçbir yerde yok. Heh, orada. Bas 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 bas, al. Al. Ve son elmas. Bas. Evet, geliyorlar da abi bir şey gösterseydiniz. Abo. Esselamun aleyküm. Geliyor. Sensitivity aşırı kötü şu an. Kaç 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 kaç. Lan niye bug oluyor anasını satayım. Bak. Aa! Abi unuttum ya. <laughs> Unuttum yemin ederim. Bu ne lan? Abo, içinden görebiliyoruz. Selamünaleyküm. Aldım. Nasıl ya? Hiç anlamadım bir şey. Gidelim. Abi böyle tatsız şakalar yapmayın, bak bir anda kapı açılıyor. Ananı satayım, ananı satayım. Maymun orada, maymun! Maymun!
Maymun! Geliyor geliyor. Koç. Kaç lan? Konuşamıyorum. Gir. Bas. Ha, gir. Kapat. Tamam. Tamam, şimdi ne olacak? Ananı. Geliyorlar. Maymunlar. Gelin gelin. You escaped. Monkey business. Es aldık lan. Normal oyunda A bile alır mıydık bilmiyorum ama. Evet. Bir bakayım arkadaşlar, chapter 2 var mı? Oo arkadaşlar. Burada da şey de varmış, kızımız. Tamam arkadaşlar, o zaman biz bu videoyu burada bitirelim. Bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar, kız serisini like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman çekerim. O zaman arkadaşlar, görüşmek üzere bir sonraki videoya kadar. Bye bye.